Ne diyordu Kahtalı Mıçı abimiz? İyi tacir nasıl anlarsa maldan, iyi balcı nasıl anlarsa baldan.
O ne?
Kahtalı Mıçı'yım, anlarım haldan, ben adamı gözlerinden tanırım.
O ne la?
Evet. Şimdi yine kıymetli üstadımdan böyle bir iki dakika müsaade ederse, Kahtalı Mıçı abimiz diyordu ya, sakın bu gençliğin bakidir sanma. Ola ki yıllar ile yarışınca anlarsın. Aynaya bakıp aldanma sakın, yüz hatların buruşunca anlarsın. Geçmez kara günler gam ile çile, elinde değil ki edesin hile. Yokuş şöyle dursun düz yolda bile, adım başı yorulunca anlarsın. İşte Kahtalı Mıçı örnektir sana, göster kalmış var mı beyla? Bir gün kucak açıp kara toprağa, sadık dosta sarılınca anlarsın. Kahtalı Mıçı'mıza güçlü bir alkış gelsin mi? Şimdi yıllardır, yıllardır aldığı bayrağı koşarak çok ilerilere götürdü. Adıyaman'ı her yerde söyledi. Yıllarca çok büyük reyting aldığı televizyon programlarında Adıyaman dedi, Besni dedi, Gerger dedi, Sincik dedi, Kahta dedi, Samsat dedi, Tut dedi, Çelikan dedi. Fakat hayatta küsen hep kaybeder. Bir tane küsüp de kazanan var. O da kim? Böyle yaparsanız bize de küsüp gidecek. Kim? Harikasın Adıyaman. O güçlü alkışlar, o güçlü alkışlarla Latif Doğan diyoruz. Latif Doğan efendim.
Haydi Adıyaman, elleri göreyim hep beraber. Hey! Senin yüzünden canıma damarımdaki ka okur muyuz? Senin yüzün daha kuvvet.
Kur'an'ıma, kitabıma küstüm. Daha seninle konuşmam. Helal. Ne yaparsan yap barışmam. Artık sana hiç karışmam. Küstüm, küstüm. Teşekkürler. Ben ona küstüm. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm. Kaderimde yazın olsan küstüm, küstüm. Padişahın kızın olsan küstüm, küstüm. Vallahi elleri göreyim mi? İlkini ben okuyorum, ikiyi siz okuyorsunuz. Adıyaman. Bugün bütün çevre, ilçeler ve köyler bizi duysun. Hazır mıyız? Haydi bakalım. La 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 la. Şimdi. Bitsin bu sevdamız bitsin. Nereye giderse gitsin sizde. Bitsin. Konuşursam aha dilim kopsun. Küstüm. Küstüm kara gözlerine. Gölgesine, izlerine. Ben sana küstüm. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm. Kaderimde yazın olsan küstüm, küstüm. Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm. Vallahi küstüm.
Ben bugün çok özel bir gece. Benim için çok özel bir gece. Bir Kahtalı Mıçe şiiriyle bu şiiri bağlamak, bu şarkıyı tamamlamak istiyorum, bu türküyü. Mıçe Baba demiş ki, duydum şeytan dağında bir büyücü yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalpleri büyüler, kara sevdalı yaparmış. İçerimde yenilginin acısı, yollandım şeytan dağına. Az gittim, uz gittim, bir hayli zaman sonra vardım büyücünün mağarasına. Dedim bir haldan bilmeze düştüm, al varımı yoğumu. Öyle bir büyü yap ki anlasın kara sevdamın ve yalnızlığımın ne demek şey olduğunu. İnanmayın dostlar. Ah, iki taş vurdu yürekten, attı bir bulanık suya. Üç zaman yıl sonra gel diye seslendi bir kör kuyuya. Aradan kaç ay kaç yıl geçti bilmiyorum. Bir akşam üstüydü, çalındı kapım. O kendini beğenmiş, deli dolu kız ne hallere düşmüştü Allah'ım. Sev, sev beni diye inledi. Hasreti özlerime, kapandı dizlerime, git dedim git. Sen de anla, sen de yaşa. Yalnızlığın ve kara sevdanın ne demek olduğunu. İnanmayın dostlar. Ortada ne bir büyü var ne de bir büyücü. Kendimi avutmak için uydurduğum yıllarca umutsuz bir türküydü. Çünkü, çünkü ben küstüm artık onun kara gözlerine küstüm. Çünkü ben küstüm artık onun acı sözlerine küstüm. Çünkü ben seni bana kavuşturmayanlara Ayselim, Ayselim küstüm eller de vay vay, elleri göreyim ben. Helal Adıyaman. La la la. Öyle bir aşk yaşadık ki Ayselim, tüm masallar yanımızda halt etmiş. Leyla Mecnun'unu Mecnun Leyla'sın.
Arabistan çöllerinde kaybetmiş. Adıyaman ovasında kaybetmiş. Kar altında çiçek açtı yaz olduk. Dile düştük, şarkılara söz olduk. Nazarlıkta maviş maviş göz olduk. Takvimlere yazmadılar Ay Selim. Takvimlere yazmadılar Ay Selim. Nazarlıkta maviş maviş göz olduk. Takvimlere yazmadılar Ay Selim. Ritim alıyorum. Takvimlere yazmadılar. Şimdi bir elleri göreyim mi? Gökyüzünde şöyle herkes. Dur. Tek davul alayım. Hop. Son. İki. Son. Son iki işte. Helal Adıyaman. İşte budur. Başkanım sana teşekkürler ya. Kurban olurum sana. Cansın. Vay rektörüm. Şimdi konuşacağım. Tek. Gökyüzünde parıl parıl parladık. Yeryüzünde şarıl şarıl şarladık. Aşkımızı ta güneşe yolladık. Yıldızları kıskandırdık Ay Selim. Yıldızları kıskandırdık Ay Selim. Saçımıza aklar düştü kar dedik. Bu ayrılık vallah bize zor dedik. Yüzümüze gülenlere dost dedik. Düşman çıktı bilemedik Ay Selim. Düşman çıktı bilemedik Ay Selim.
Ağaç olduk, meyve verdik, dal verdik. Bulut olduk, yağmur verdik, kar verdik. Arı olduk da petek petek bal verdik. Sofralara koymadılar Aysel'im. Kalbimizi birbirine bağladık, bazen güldük, bazen oldu ağladık. Sevdamızı Rabbimize yolladık. Mahşer günü, mahşer günü buluşuruz. Aysel'e aşkımızı Rabbimize yolladı. Mahşer günü buluşuruz Aysel'im. Mahşer günü buluşuruz Aysel'im. Ramba bendarar. Vallahi kusura bakmayın, on defa daha okuyacağım. Ne bir defa bir defası. E, emrinizdeyim. Sabaha dek emrinizdeyim. <laughs> Ben öncelikle Kahtalı Mıçe adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle kuvvetli bir alkış benim ustadıma gelsin. Yar gelecek ama biraz zor gelecek. <laughs> Öyle güzel bir gündeyim ki, öyle anlamlı bir gündeyim ki ben Kahtalı Mıçe'nin bütün kasetlerini, yöresel kasetlerini satarak evime para götüren bir insanım. Evimde ekmek parasını, babam çok genç yaşta öldü, yirmi dokuz yaşında. Ben dokuz yaşındaydım. on beş yaşında ilk kasetçilik dükkanı açtığımda, yani Adıyaman sanatçılarının içerisinde Sayın Başkanım herkesin böyle albümünü satıyordum. Sesi kart gelen tek adam Kahtalı Mıçe, bu adamı kimi dinliyor falan diyordum. Ama Cenab-ı Hak dedi ki lan pir buradaymış. Cansınız. Kahtalı Mıçe bizim başka bir değerimiz. Kurban olurum. Başka bir yüreğimiz, başka bir tarihimiz, başka bir geçmişimiz. Kahtalı Mıçe bizim pirimiz. Ona bir alkış olsun. Cansınız. Ne mutlu bana ki bu şehirde büyüdüm. Ne mutlu bana ki bu şehirde geliştim. Ne mutlu bana ki bu şehrin insanı beni alıp dünyanın dört bir tarafına götürdünüz. Bu gecenin anlamlı gününde imzayı atan Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere başta olmak şartıyla bütün çalışanlarına kuvvetli bir alkış istiyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkürler. Sayın Rektörüm Mehmet Baba. Mehmet Baba diyorum. Öyle misin? Hepiniz öylesiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal medyada bizi takip eden herkese çok teşekkürler. Adıyaman'dan ve Adıyaman'ın dört bir tarafından gelen, ilçelerinden gelen bütün herkese sonsuz saygılar sunuyorum. Gözde T V'ye çok teşekkürler diyorum. Hürmetlerimi ediyorum. Saz üstadlarıma, benimle beraber sahne yapan bütün meslektaşlarıma kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Bir ton alabilir miyim, yarım kilo falan? Ve bizim Mahmut Kaladar nerede Mahmut? O çok emeği var. Mahmut'a çok teşekkür ediyorum. Programın başından sonuna kadar sunuculuğuyla sevgili Yusuf'uma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi ver bakayım bir ton. Biz, benim size bir sürprizim var. Bakın kim geliyor. Ver bir açış. Bak adam gelir. La da verrekeko dili milyona. La baba dili milyona, dili milyona, dili milyona. Şirin imamı ngalona, der hıstiya sütiki toya mine der begona. Kahtalı Mıçe. Benim pirim. Horze gurişana dalale mini baba mine der begona. Lo da vel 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 tımo tım vel vel. Lo da vel vel vel. Lo mame min lo keke min lo bilmaza min tıma tım vel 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 vel. Cansın. Şimdi Sayın Başkanım seksenli yıllarda ilk hoparlör çıkmış. Ben de Besni'de düğün yapıyorum. Kahtalı Mıçe'ye hayranıyım. Bütün gittiğim düğünlerde Mıçe'yi çok sevdiğim için Mıçe taklidi yapıyorum. Her gittiğim düğünde düğün sahibinin misafiri yüz elli kişi ise o gün beş yüz kişi oluyor. Mıçe taklidi yapıyorum. Bir Mıçe hastasıyım. Bir Mustafa abinin delisiyim. Ben onun aşığıyım. O bizim Adıyaman'ımızın ilk kültür elçisi. Lütfen kıymetini bilelim. Lütfen Mustafa abiye sahip olun. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Vefa gecesini böyle yaptığınız için. on altı sene önce ben kendi mekanımda yapmıştım. Bir kez daha burada gördüm. Size çok teşekkür ediyorum. Hazır mıyız?
Çimme dori kolka bejna zırraf hildik. Çimme dori kolka bejna zırraf hildika. Kaçki may pir rindika. Tam küçük buz belinde. Kaçki may pir rindika. Tam küçük buz belinde. Lili, lili, teres babi, lili, akiz babi, kilidi kulka, keyfi da kilidi kulka, eller göreyim. Vay vay vay. Vay te. Bizim Beşir baba ya. Te te. Elleri görüm. Rababi babim bararira. Duhati poş kapıya. Kapı maytim girtiye. Duhati poş kapıya. Kapı maytim girtiye. Ermik hoddi mesmesi. Merki derman fatisi. Ermik hoddi mesmesi. Merki derman fatisi. Lili, lili, teres babi, lili, küçük babi, li, li, şimik zari kilidi kulka, keyfi da kilidi kulka, elleri göreyim. Rıdvan Bizim Rıdvan'a. Malatya Rıdvan Budak. Cansın baba, te, he, te. Müdürüm eyvallah. Vay, vay. Tukulir çayı merda Leyla Leyla. Tudalale dili horta Leyla Leyla. Tukulir çayı merda Leyla Leyla. Tudalale dili horta Leyla Leyla vay. Leyla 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 duvara.
Dilimin zara zara, Leyla Leyla duvara. Dilimin zara zara, Leyla Leyla vora, Daran mevasi vora. Leyla Leyla vora, Daran mevasi vora. Leyla Leyla ivora, Daran mevasi vora. Leyla Leyla ivora. Elleri göreyim hadi ama. Vay! Haydi! Vay! Haydi eller! Tu hem gülü hem bülbülü Leyla Leyla. Tu hem derdi hem dermani Leyla. Tu hem derdi hem dermani. Tu hem derdi hem dermani Leyla Leyla. Leyla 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 duvara. Dilimin zara zara, Leyla Leyla duvara. Dilimin zara zara, Leyla Leyla ivora. Daran mevasi vora. Leyla Leyla ivora. Daran mevasi vora. Leyla Leyla ivora. Daran mevasi vora. Leyla Leyla ivora. Mesela şu, benim telefonu versene. Ah! Cemum çıkar dağlara, karları yara yara. İlacımız tütündür, tuz basarık ya. Mıçı parçası. Cemum çıkar dağlara, karları yara yara. İlacımız tütündür, tuz basarık ya. Elle tek. Vay!
Lay la la li lay li la la. Vay! Değirmen taşı gibi sevdam döner başımda. Değirmen taşı gibi sevdam döner başımda. Öğütürüm un olur hasretin gözyaşında. Hasretin gözyaşında. Cemom çıkar. Duymadım. Cemom çıkar. Karları yara yara. İlacımız tütündür. Tuz basarık yaraya. Cemom çıkar dağlara. Arları yara yara. İlacımız tütündür.